Reenkarnasyon iddialarında genelde önceden ben şu kişiliktim diyenler aslında bu bedene girmeden önce tüm bilgiler ruhumuz kanalı ile size verildi. Her şeyi hatırlıyor olmanız normal diyorsunuz. Evet, bize verilen bilgileri hatırladığımız doğrudur. Fakat ruhumuzun yaratılmasından itibaren ilim bilgileri verildi. Ve ilk hayat tecrübesinden sonrakilere beraber sadece eski hayatımıza dair bilgilerin üstüne ayetlerde zikredildiği üzere eğer izin verilirse yeniden yaşayacağınız doğumdan ölüme kadar olan kaderi bilgilere ek olarak bu bilgiler de beraber verildi. Ve ardından bizden tekrar rıza alındı da böylece yeniden dünyaya gönderilebildik. Sizin iddia ettiğiniz gibi başkasının hayatı veya kaderi bilgileri ruhların hepsine eşit bilgiler olarak verilmedi. Çünkü hiçbir ruh başkasının hayatlarından mesul değildir. Bu sebepten ötürü geçmiş yaşamını hatırlayanlar, yani reenkarnasyon olanlar, mevcuttaki reenkarnasyonunda edineceği yeni ailelerinin dışında dünya üzerinde başkalarının kaderi bilgilerine dair hiçbir şeyi de hatırlayamazlar. Bir ruha başkalarının kaderi bilgilerine dair sadece peygamberler ve Allah yolunda olanların örnek hayatları ve helak edilen kavimlerin hatalarından örnekler gösterilir. Kur'an'da kâlü belayı ve dünyada helak olanları örnek gösteren tüm ayetler bu fikrimi tasdiklemektedir. Neticede ilk olarak kâlü belada her ruh sadece kendi kaderi için Allah ile ahitleşmiştir. Ve elbette Kur'an'da yazdığı gibi geçmiş toplumlar ve peygamberlerin hayatlarından örneklere dair bilgiler de verildi. Değerli dostlarım, şahsımla hiç alakası olmadığı halde saç sakal şeklime ve modern kıyafetlerime bakarak beni eleştiren ezoterist misyonerlerin kişilik analizimi kendilerine göre düşüncelerini sergiledikleri absürt cümleleri sarf ederlerken, benim İslam ile alakam olmadığımı ima eden cümleleri kurduklarında aslında tüm ezoteristlerin de İslam ile alakası olmayacağını da böyle dile getirmiş oldular. Hatta bu adam bir ezoterist ya da spiritüalist fikre sahip gibi cümleleri sarf ederlerken, ekran başındaki izleyicilere beni şikayet ettiklerinde Anlaşılan bu iddiaların sahipleri beni kendilerine benzetmekteler. Fakat ben onların bu sözlerini hiç de ciddiye almıyorum. Sizlerin de şahit olduğunuz üzere aksine benim tarafım İslam'dan yanadır. Ve aslında benim ifşa videolarımın geneline bir dikkat edecek olursanız, bu misyonerlerin İslam ezoterizmi adı altında satanik fikirleri Müslümanlara empoze etme ve İslam'ı bu şekilde itibarsızlaştırılarak karalama kampanyaları fikirlerini nasıl ifşa ettiğime de tanık olacaksınız. Reenkarnasyon inancıma ait videolarımı linç etme fikriyle oluşturulan ve tabir caizse onların psikolojik duruş yapılarından beklendiği gibi aslında sataşma tavırlarını sergileme yöntemlerinden öteye gidemedikleri bir duruşu sergiler vaziyette fikirlerini paylaştıkları videolarında reenkarne olduğunu ve geçmiş yaşantılarını hatırladıklarını ifade eden insanların bu beyanlarını da şu mantıksız örnekleri vererek insanları manipüle etmeye çalıştıkları cümlelerle eleştirmekte ve bu eleştirilerinde bocalarlarken aslında geçmiş yaşamları hatırlama olgusuna dair bazı okültist medyumları övmek için oluşturulmuş cümlelere bir kılıf olarak bilimsel cümleleri araklayıp hiç utanıp sıkılmadan manipülasyonlarını eklerken alet ederek, yani bilimsel terimleri dahi kendi fikirleri imiş gibi yansıtarak zikrettikleri o meşhur cümlelere şöyle bir göz atalım. Geçmiş yaşamları hatırlama olgusu epigenetik kuantum nörobilimle açıklamaya çalışılan şeylerdir bunlar. Değerli dostlarım, sanki bu kişilikler birer spiritüalist ya da okült medyumlar değil de bilim adamları edasında konuşuyorlar. Ve ardından bu iddialarını sanki bilimsel olarak tasdik edilmiş gibi yansıtarak insanları manipüle edici bir fikirleri ile aslında insanlar tarafından kabul görmesi ihtiyacında olduklarından ötürü kendilerine mal ettikleri şu bilimsel terimleri YouTube sayfalarında paylaşarak neden İslam inancına mensup Müslümanları yanıltma yolunu seçiyor ve İslam dininin içerisine ezoterizme ait fikirleri empoze etmeye çalışıyorlar? Hiç düşündünüz mü? Aslında bu spiritüalistin ifade etmeye çalışırken kullandığı cümlede ani bir çark etme taktiği ile spiritüalist vasfından bir bilim adamı vasfına geçiş yaparak aslında bu tavırlarıyla sanki bir bilim adamıymış gibi tavırlar sergileyerek ekran başındaki izleyicilere fikirlerini kabullendirme taktikleri ile insanları manipüle edebilmektedir.
Ve aslında geçmiş yaşamlarını hatırlayan kişilerin atalarından aktarılan genlerin var olduğunu bilimsel terimlerle süsleyip kastettiği manipülatif olgu aslında yabani bir kuşun atalarından elde edilen genler sayesinde göç yolunu bulması olayını sanki reenkarnasyondaki geçmiş yaşamları hatırlama şekliymiş gibi epigenetik olduğunu iddia etmesi ilginç bir şeydir. Uçmayı yeni öğrenmiş olan genç bir yaban ördeğinin göç yolunu hatırlamasını içeren epigenetik bilime karşı değilim ama insanlar için bu olgunun aynı şekilde işlediği hakkındaki fikirlerinize tamamen karşıyım. Çünkü insanların özgür iradeleri vardır ve özgür irade ile işlenen günahlar da epigenetik olarak işlenmiş olmuyor mu? Ve bunu insan doğasına eklediği halde kulunu cehenneme atacak olan varlık da haşa zalim bir ilah olmuyor mu? Bu fikirler İslam'a asla sığamaz. Çünkü bu fikirler yalnız size aittir ve sizin gibi düşünenlere aittir. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselam'ın da dediği gibi sizin dininiz size, benim dinim bana. Sizin bu epigenetik ile ilgili inancınızın İslam'da yeri yoktur. İslam inancında Yüce Allah Celle Celaluhu'nun yaratması ve var ediş şekliyle asla bu kıyaslanamaz. Bu sözlerinizle Yüce Allah Celle Celaluhu'ya iftira etmiş oluyorsunuz. İşte bu aykırılığınızın sebebi ile spiritüalist veya okültist fikirlerle arasında bir uçurum olan İslam inancını asla bağdaştırmamalısınız. Ezoterizm inancındaki sözde tanrılarla mukayese edilmiş bir varlıklar grubuna, zalimlerden oluşan sahte tanrılarınıza benzetmeye çalıştığınız Yüce Allah Celle Celaluhu hamdolsun ki sizin ona istinat ettiklerinizden beridir. Neyse ki bizim inancımız Rahman ve Rahim olan Yüce Allah'adır. Siz ezoteristler kendinize göre türettiğiniz fikirlerle bizim inanç özgürlüğümüze saldırarak insanları manipüle etmektesiniz. Kur'an'da yeniden doğuş ayetlerinin İslam'a aykırı olduğu fikrini haykırır vaziyette insanlarımızı linç etmeyi düşünseniz de, İnançlarımıza dair zikrettiğiniz birçok eksik fikirlerinizde bize saldırırken tek düşündüğünüz şey sayemizde arttırmaya başardığınız takipçi sayısıdır. Çünkü tavırlarınız bunu gösteriyor. Siz gerçekten İslam'ı savunan bir kişilik olsaydınız, İslam'da her Kul kendi inancında özgür iken, İslam inancında mezhepler dahi birbirlerini eleştirmez iken, İslam tarihinde Muhiddin-i Arabi ve birçok alimlerin kitaplarında reenkarnasyon fikri ve yeniden doğuş fikri inançlarını yer buluyorken, sizin bu tavırlarınızın sebebi ne olabilir? Görünen o ki bu tavrınız Alevilik inancına mensup olan Müslümanların reenkarnasyon inancı hakkında saldırılara dönüşmektedir. Ve bilin ki sizin gibi bir spiritüalist, Alevi toplumunun inançlarına karşı bu eleştirilerin tarafı olmamalıdır. Siz yanlış bir yoldasınız. Neticede epigenetik terimi ile örnek verdiğiniz bu olguyu illüminatör bilim adamlarının da iddia ettiği gibi gerçekte ne olduğunu bilmediğimiz bir deneye katılan bir kişiliğin görülerini ekrana yansıttıklarını düşündüren bir teknik sayesinde söz konusu deneyin atalarından biri olduğunu iddia ettikleri Romalı komutanın, farz-ı mahal bunların hepsi, Romalı komutanın gözlerinden bir savaş izlediklerini beyan etmekteler. Ve reenkarne olduklarını iddia edenleri de icat ettiklerini savundukları bu teknikle itibarsızlaştırmaya çalışmaktalar. Amaçları ise reenkarnasyon inancının mensubu olan Alevi Müslümanların aklını karıştırmaktır. Çünkü günümüzde İslam inancında olan her Müslümanın tek ilah inancını çürütme yolunda İslam ezoterizmi yalanını ortaya sürerek Müslümanların şirke düşmeleri için büyük mesafeler kat ettiler. Ve illüminatorların fikri olan satanik ezoterizmin önünde bir engel olarak gördükleri Türk topraklarında yerleşik ve ezoteriklerin önünde sağlam bir kale gibi duran Alevi toplumu bulunmaktadır. Sırf bu sebepten ötürü reenkarnasyon hakkında kafa karıştıracak bilgileri üretmekteler. Fakat Kur'an'dan örnek gösterdiğimiz ayetler onların bu tuzaklarının aksini göstermektedir. Ve anlaşılan o ki reenkarnasyon inancımıza karşı çıkan sizin derdiniz başka yönde. Çünkü ekran başında manipüle edildiğinden bir haber olan izleyicilere hitap ederken arada kitap reklamı yapmayı da ihmal etmiyorsunuz. Değerli dostlar, bu kişi temelde astroloji aleminin anlatan bir kitabı övmek için reklam olarak zikrettiği cümleler içerisinde ayrıca bir spiritüalist olduğunu da itiraf etmiş bulundu. Ayrıca din dışı fikirlerini de paylaşarak Müslümanları yanıltmaktadır. Direkt olarak bu kişiliğe sesleniyorum.
Peygamber ile normal insanların arasında bilgi seviyeleri açısından illüminatörlere hizmet etmeden sizinle hemfikir olan bir bilim adamı, gerçek bir bilim adamı ismi verebilir misiniz? İmkansız tabii ki. Cevap mümkün değil. Çünkü ürettikleri her cümle yalanlardan ibaret. Ve medyada paylaştıkları bu çeşit manipülasyonlarla Müslümanları İslam'dan uzaklaştırmayı hedeflemektedir. Onların iddia ettiği gibi İslam ezoterizmi olarak adlandırdıkları gerçek bir tarihi zaman çizgisi yoktur. Aksine İslam'ı ekarte edebilmek için illüminatörler tarafından oluşturulmuş sahte tarih safsafaları vardır. Bu çabalarının yegane sebebi de aslında bilim ve felsefi görüş kapısı olarak tanıttıkları antik, satanik dini oluşumların bütünleşmiş adı haline gelen ezoterizmin önündeki yıkılmadık son kale ve tek engel İslam dini olduğu içindir. Yüzyıllardır kurulmasında öncü olduğu tarikatlarla İslam'ın altını oyan manipülatif tarih yazarları illüminatörlerin son hamlesi olarak İslam'ı bitirmek için türettikleri ezoterizm fikri meydana gelmiştir. Neticede günümüzde çökmekte olan Yahudilik inanç sistemi ezoterizmin kurucularının ellerinde oyuncak olup Mısır panteonundaki sözde tanrılara inanan Siyonizm fikri haline dönüşmüştür. Hristiyanlık ise zaten paganizm temelleri üzerinde kurulmuş bir inanç şekli olarak satanik Luciferizm'dir. Yani şeytana tapma sistemidir arkadaşlar. Geriye sağlam bir kale gibi sadece İslam dini ayakta durmaktadır. Şimdi neden Kur'an'da inne dine indallahil İslam ayeti mevcuttur? Daha iyi anlamış olmalısınız. Değerli dostlarım, İslam'da tenasuh yani reenkarnasyon inancımızı baltalamaya çalışanların gerçek yüzlerini ifşa ettiğim geniş açıklamalarla dolu farklı bir video çalışmam olacaktır. Bu videomu da izlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Özellikle bu videom reenkarnasyon çalışmamın 4. 5. ya da 6. serisinden sonra olacaktır. Şimdi bu manipülatif spiritüalist tarafından medyada linç etme şeklindeki bir düşünceden hareketle inançlarımıza yapılan saldırıların devamında zikrettiği diğer cümlelere de cevap vermeye devam edeceğim.
Bu dinin ve Allah'ın bizi disiplinize etmesinden rahatsız olan başka niyetli insanlar şeklinde bir savaş meydanındaki Yahudiler gibi haykırırken aslında ekran başındaki Müslüman izleyicilerin aklını karıştırarak bizi linç etmeleri için onları tetikliyordu. Değerli dostlarım, sizlere soruyorum. Spiritüalizm nedir şeklinde bir araştırma yapacak olursanız, karşınıza çıkacak olan bilgilerin birinde insanlara kendilerine bir medyum ve duru görü, psikometri ve önceden bilme, ruh çağırma seansları yapabilen manasında yerleşik bir adlandırma şekli olan bir spiritüalist olarak tanıtan ve aslında tarihin son cadısı olarak bilinen Helen Duncan'ın 1900'lü yıllarda rast gelen hikayesi ortaya çıkacaktır. Bu kadın spiritüalizm yani cadılık suçundan İkinci Dünya Savaşı sırasında mahkum edilmiştir. Net ortamında spiritüalizm hakkında bir araştırma yaparsanız Helen Duncan gibi birçok örneğe rastlayabilirsiniz. Helen Duncan bir cadı olarak tutuklandı. Neden? Çünkü spiritüalizm, okültizm, büyücülük ve cadılık adlarının güncel ismidir arkadaşlar. Sanmayın ki felsefi bir isimdir. Evet, kaldı ki İslam'ı ya da Kur'an'ı eleştirmek satanist büyücülük ve cadılık gibi kadim ezoterik spiritüalist fikirlerden beslenerek modern alimler gibi görünmeye çalışan X kitap yazarlarının haddini de aşmaktadır. İllüminatörlerin ürettiği ezoterizm fikrine baş koymuş bir spiritüalistin Allah adı ile insanları neden bir linç girişimine çağırdığına bir anlam veremezken, bu linç girişimi videosunun sonlarında yaklaştığında bir de baktım ki Müslüman kisvesine bürünmesini açığa çıkaracak olan her şeyi aslında ifşa edercesine bir ihmalkarlık hareketi ile yeni çıkacak olan astrolojik fal kitabını öven bu şahsın, falın haram edildiğine dair Kur'an'ın Maide suresi 90 ayetini ya da gelecekten haber veren medyum ya da falcıların varlığından kendilerini korumaları gerektiğine dair Müslümanlara bir uyarı olarak Gaybın Allah katından başka hiç kimsenin bilemeyeceğinin bildirildiği ve astrolojik fal gibi gayb bildirme iddiasında olanların da aslında ahiret hakkında kör olduklarını belirten Neml suresi 65 ve 66. ayetlerini okumadıklarını ve Allah'ın ayetlerini hiçe sayarak bu açıklamalarını yaptıklarını farz etmek lazım. Bu kişinin bir ezoterik spiritüalist olduğunu da hesaba katarsak, sayfasında paylaştığı kendiyle özdeş fakat ezoterizmden beslenen fikirlerin yanı sıra bazı X kitap yazarı alimlerin eserlerini okuyarak İslam dini ile bağdaştırılmış fikirleri de türettiğini ve Kur'an'daki gerçek İslam hakkında ya hiçbir şey bilmediği ya da ezoterizm ile harmanlanmış modern İslam anlayışı fikirleri ile insanları manipüle ettiği hakkındaki bir fikre de kapılmamak elde değildir. İnsanların inançlarına saldırarak Müslümanlar arasına nifak sokan bu spiritüaliste dikkat ettiğim başka bir kişilik analizde şudur. Gerçek bir Müslüman İslam bilgileri hakkında konuşurken X alimlere ait kitapları defalarca okudum şeklinde bir ifade kullanırken, oysa bu şahıs sanki Kur'an'ı hatmeder gibi X kitaplara kutsallık atfedip X kişileri sıralarken onların kitaplarını defalarca hatmettim diyorsa, İslam'a dair inanç fikri ve bilgi birikiminde muhakkak sorunlar vardır. Çünkü İslam'ı anlamaya ters bir yerden başlamıştır. Yani Yüce Allah'ın kitabı olan Kur'an'dan önce X alim şahıslara ait kitapları okumuş ve sanki Müslümanlık sadece bu kitapların içerdiği fikirlerden ibaret sanmış ve sonra doğruyu anlamak için belki biraz Kur'an okumuş olabilir. Ama ne fayda? Artık o kişi X alim şahıslara ait kitaplar ile inancını yoğurmuştur ve fikirlerinin de zikrinin de temeli ona göre atılmıştır. Keşke önce Kur'an'ı okumuş olsaydı İslam'ı daha iyi anlardı. Ekran başındaki Müslüman kardeşlerime soruyorum. İnsanlar ve dolayısıyla ruhların tekamüllerinde ilerledikleri farazai yolları tarif eden şu cümleleri Kur'an'la bir karşılaştırınız. 28 menzil ve unsurlar feleğinden geçme ve 7 kat melekut aleminden geçmek gibi bir tekamüle erme halinde hayali olarak üretilmiş bir fikir şeklinin Kur'an'ın hangi ayetlerinde yer aldığını bana gösterir misiniz? Cevap yok.
Çünkü bize saldırırken şu zikredilen fikirlerin her biri okuduğunu iddia ettiği X alim şahıslara ait kitaplarda yer verilen fikirler çerçevesinde o meçhul kaynağı nereden geldiği bilinmeyen ve nasıl bir hikmetse Allah'ın son peygamberi Hazreti Muhammed Aleyhissalatu Vesselam'dan dahi işitilmemiş, kendine münhasır fikri bilgileri içermektedir. Kaynağı Kur'an'dan olmayan bu fikir kitaplarını biraz okuyunca anladım ki, içinde bazı tefsirler paylaşılmış olsa da, insanı Kur'an'dan uzaklaştıran birçok hüsnü zanlardan ibaret olduklarını anlayacağımız bilgilerdir. Allah kelamı olan Kur'an'da dahi yeri olmayan farklı fikirleri İslam'dan sayıp, sanki Müslümanlığın temeli bunlardan ibaretmiş gibi ve sanki ihtiyaç varmış gibi haşa İslam'ı yeniden oluşturulmuş bir inanç şekli haline getiren bu ex kitapları referans göstererek İslam inancımıza ait tefsirlerimize saldırmayı da ihmal etmiyorlar. Ezoterik spiritüalist fikirler ile İslam'ı bir arada yaşatmak fikri, düşünce ve paylaşımları ile harmanlanmış satanik fikirleri, Müslümanlara empoze ettikleri ve gerçekte İslam'ın altını oyan manipülatif paylaşımları dinin kaideleri imiş gibi göstermeleri yetmiyormuş gibi, bir takım grupların inançlarına saldırıyormuşum gibi görünmesini sağlayan ve ismini zikretmediğim ex alimlerin kitaplarından oluşan İslam anlayışları ile bütünleşmiş haldeki eksikliklerinden yola çıkarak Kur'an ayetlerinin batın tefsirini açıkladığımız videolarda yeniden dirilme ile alakalı ayetlere dair inanç paylaşımlarımızı linç etmelerinden önce o ayetlerin doğruluğunu araştırması gerektiği hakkında bir fikri yerine kendine has bir düşünceyi öne sürerek, inançlarımızı hedef alarak doğduğun yere göre Kur'an anlayışınızdır diyorlar. Madem öyle bir fikre sahipsiniz, öne sürdüğünüz bu görüş şekli çerçevesinde aynı şey sizin için de geçerlidir. Kaldı ki ekran başındaki Müslüman kardeşimizin sizin gibi satanik ezoterizmden beslenen bir spiritüalistin fikirlerini mi yoksa benim paylaştıklarımı mı inanırlar? Orasını mümin kardeşlerim çok daha iyi bilirler.
Değerli kardeşlerim, netice itibariyle bu eleştirilerin sahipleri İslam'ı savunuyor göründükleri halde sayfalarında İslam inancıyla alakası olmayan fikirlerini gerçek Müslümanlara aşılarken, Satanik Budizm'den derlenmiş karma inancının temsilcisi halindeki bir spiritüalistin astroloji fikirlerine ait fal videoları kitaplarına dair reklamlar paylaştıklarına da çok net olarak görebilirsiniz. İnancımıza dair paylaştığımız videoyu eleştirirken reenkarnasyona örnek gösterdiği fakat spontane üretilmiş öz fikriyle o ayet bu anlama geliyor deyip de ekranın başındakilere vermiş olduğu misali gösterirken bir takım hüsnü zanlarını izleyicilere aşılaması ya da aşikar görünen şekliyle manipülasyonlarını paylaşmasının asıl sebebi de şudur. İslam'da reenkarnasyon inancı artar, İslam ezoterizmi adını verdikleri Ponzi fikirler de çökecektir. Ayrıca Asralseyahat gibi bir gündem oluşturduklarından sonra tüm ezoterik YouTuber'ların bu gündem üzerinde program hazırlaması örneğinde olduğu gibi tarafımdan oluşturulan reenkarnasyonla alakalı bir gündemin sayesinde benimle aynı inanca sahip paylaşımları yapanları da eleştirerek bizim üzerimizden takipçi kazanma ve böylece günü kurtarma derdine düşmüşlerdir aslında. Çünkü bizim inançlarımıza saldırarak rant elde etmek isteyenlerin önünde yer alan ezoterik felsefe içerisindeki spiritüalistlerin inancında dahi hali hazırda reenkarnasyon inancı kökenlerinde mevcuttur arkadaşlar. Bugüne kadar hiçbir şekilde reenkarnasyona karşı fikre sahip bir spiritüalistle asla rastlamamıştım. Şimdi inançlarımızı linç etmeye çalışan bu spiritüalist kişiliğe ait diğer iddialı cümlelerine cevaplar vermeye devam edelim. Zümer suresi 42 ayette uykuda ruhun Allah'ın huzuruna alınması ile alakalı ifadelerde ölüme benzetilmiştir. Evet. Fakat sizin iddia ettiğiniz mana içerisinde reenkarnasyon gibi net bir ölüm şekliyle ölmek ve tekrar başka bir bedende dirilmek gibi ifadelere yer verilmemiştir. Bu tarz benzetmeleriniz İslam'a aykırı olup insanları manipülatif düşüncelerinizle farklı yönlere çekmektesiniz. Kur'an anlayışını lütfen bize bırakın.
Kendi fikirlerinizi sayfanızda dilediğiniz kadar paylaşabilirsiniz. Bizim İslam'ımıza ve Kur'an'ımıza artık dil uzatmayın. Şimdi başka bir benzetmenize cevap vereceğim. Varlıklar alemindeki ruh oradan anne karnına başka bir aleme geliyor dediniz. Bu kendinize özdeş oluşturduğunuz ve spontane üretilmiş meal fikrinize göre aslında o ruh tıpkı reenkarnasyonun işleyişindeki gibi ölüp de dirilmeyi reddettiğiniz fikriniz şekli ile anne karnına düşmüş olmuyor mu? Kur'an'da Ali İmran 185 ve Ankebut 57 ve Enbiya suresi 35 ayetlerde zikredildiği gibi her nefis ölümü tadacaktır ve sonra kıyamette dirilecektir. Doğru değil mi? Sonuç itibariyle bu fikirleriniz önceki fikirlerinizle çelişmekte. Doğru değil mi? Ayrıca sizin benzettiğiniz gibi anne karnını gerçeklik olarak başka bir alem olsaydı, anne vasfındaki kişi bizim de içinde bulunduğumuz hiçlik aleminde yaşıyor olmaz mıydı?